Bu videoda C plus plus'taki veri tiplerinden ve C plus plus'taki genel kod yapısından bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bir programlama dilinde bilgisayarın anlayabileceği şekilde bilgileri saklamamız gerekir. İşte tam da bu noktada veri tipleri devreye giriyor. Veri tipleri oluşturduğumuz değişkende hangi türde bilgi saklayacağımızı ve bu bilginin bellekte ne kadar yer kaplayacağını bilgisayara söyler. Tıpkı bir mutfakta farklı yiyecekleri farklı kaplara koymamız gibi düşünebilirsiniz. Makarna için tencere, su için bardak gibi. C plus plus'ta en sık kullandığımız bazı veri tipleri şunlardır. Int yani integer, tam sayıları saklamak için kullanılır. Bellekte dört byte yer kaplar. Float, ondalıklı sayıları yani küsuratlı sayıları saklamak için kullanılır. Bellekte dört byte yer kaplar. Double, float'a göre çok daha yüksek hassasiyetle ondalıklı sayıları saklar. Örneğin pi sayısını daha detaylı saklamak istersek double kullanırız. Bellekte sekiz byte yer kaplar. Char yani character tek bir karakteri saklamak için kullanılır. Bu bir harf, bir rakam veya bir sembol olabilir. Bellekte sadece bir byte yer kaplar. Bool yani boolean sadece iki değeri saklar. Doğru, true ya da yanlış, false. Tıpkı bir ışık anahtarı gibi ya açıktır ya da kapalı. Mantıksal ifadeler için kullanılır. Bellekte bir byte yer kaplar. Her veri tipinin bellekte ne kadar yer kapladığını ve nasıl örnekler alabileceğini burada görüyoruz. Integer pozitif, negatif tam sayıları ve sıfırı tutabilir. Double, float'a göre gördüğünüz gibi noktadan sonra daha çok basamak tutabilir. Char, küçük harf, büyük harf, sayı ve sembol karakterlerini tutabilir. Boolean'da bahsettiğimiz gibi true ve false değerlerini tutar. Yan tarafta da bunların bellekte kapladığı alan tablo halinde gösterilmiştir. Bu noktada yapacağımız en önemli şey doğru veri tipini seçmektir. Böylece programlarımızın daha verimli çalışmasını sağlamış oluruz. Şimdi genel kod yapısına geçelim. Bir C plus plus programı yazmaya başladığımızda karşımıza çıkacak genel yapıya bakalım. Tıpkı bir ev inşa ederken önce temelini atmamız gibi her C plus plus programının da belirli bir iskeleti vardır. Ve bu iskeletin herhangi bir parçası eksik olamaz. Aksi takdirde program çalışmayacaktır. Include bu satır programımıza dışarıdan bir kütüphane dahil ettiğimiz anlamına gelir. Kütüphaneler önceden yazılmış ve bizim işimizi kolaylaştıran kod parçacıklarını içerir. iostream kütüphanesi ekrana yazı yazdırmak veya kullanıcıdan bilgi almak gibi temel giriş çıkış işlemleri için gereklidir ve her programda mutlaka dahil edilmelidir. Using namespace std bu komut standart isim alanı kullanacağımızı belirtir. Bu sayede cout veya cin gibi komutları her seferinde std iki nokta iki nokta cout şeklinde yazmak zorunda kalmayız. İşimizi kolaylaştırır.
Başka bir örnek verecek olursak std iki nokta iki nokta string. Bu bir karakter dizisi tanımlamamız için kullandığımız veri tipidir ve isim alanı sayesinde sadece string olarak belirtebiliriz. Int main, her C plus plus programının bir başlangıç noktası vardır ve bu başlangıç noktası main fonksiyonudur. Programımız çalışmaya başladığında buradaki kodlar sırasıyla yukarıdan aşağıya doğru çalıştırılır. Burada unutmamamız gereken en önemli şey her sintaks, yani her satır sonunda noktalı virgül kullanmaktır. Peki programımızla nasıl iletişim kuracağız? İşte burada bazı temel komutlar devreye giriyor. Cout, ekrana bir şeyler yazdırmak istediğimizde kullanırız. Cin, kullanıcıdan klavye aracılığıyla bir bilgi almak istediğimizde kullanırız. Endline ise cout ile birlikte kullanılır ve bir alt satıra geçmeyi sağlar. Tıpkı klavyedeki enter tuşu gibi düşünebilirsiniz. Backslash n ise bu da endline gibi bir alt satıra geçmek için kullanılır. Endline'dan farklı olarak backslash n çift tırnak içerisinde yazılır. Birazdan bir örnek üzerine daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Backslash t, bu ise cout ile birlikte kullanılarak boşluk koymayı, yani bir tab tuşu kadar boşluk bırakmayı sağlar ve backslash t de çift tırnak içerisinde kullanılır. Bu yapılar ve komutlar C plus plus ile yazacağımız her programın temelini oluşturur. Şimdi örneğimize geçelim.
Bu örnekte kullanıcıdan bir sayı alıp bu sayıyı ekrana yazdıran basit bir C plus plus programı oluşturdum. Şimdi satır satır ne işe yaradığını açıklayalım. Include iostream, bu satır ekrana bir şey yazdırmak ya da kullanıcıdan veri almak için gereken özel bir kütüphaneyi, yani standart giriş çıkış kütüphanesini programa dahil eder. Using namespace std, bu satır C plus plus'ta sıkça kullanılan std iki nokta iki nokta cout gibi ifadeleri daha kısa yazmak için kullanılır. Ben bu örnekte integer veri tipinde bir number değişkeni oluşturdum. Hatırlayacağınız üzere integer veri tipi tam sayıları tutuyor. Bir alt satırda cout komutu ile kullanıcının bir sayı girmesi gerektiğini belirten bir mesaj yazdım. Ve kullanıcının girdiği bu değeri cin komutu ile oluşturduğum number değişkenine atadım. Bunu ekrana yazdırmak için tekrar cout kullandım. Ardından bir alt satıra geçmesi için endline yazdım. Bir alt satıra geçildiğini gözlemleyebilmeniz için bu satıra bir metin yazdım. Bu satırlarda ise aynı ifadeleri backslash n ve backslash t örneği içinde yazdım. Hatırlayacağınız üzere bu komutları çift tırnak ile kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi backslash n bir alt satıra geçirir, backslash t de bir tab boşluk bırakır. Bir sonraki videoda nesne yönelimli programlamaya giriş yapacağım.